Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Çayımızı içtik ama Mehtap Hanım yedeğini de almış. Ben unuttum. Neyse, ben de programdan sonra içerim. Demek ki sorunun cevabı e, Barmer.
Soruyu bir daha mı sorsanız?
O muydu? Sigorta işi. Annem sigortalı, babam Almanya'da.
Aha, evet evet.
Ha, evet.
Şimdi bu e, iki bin on beş yılında, soruyu da isterseniz tekrarlayalım. Belki e, yeni açan vardır.
Evet. Tamam, sor, sorayım ben soruyu.
E, de, e, isterseniz ben Türkçe'ye çevirip hemen söyleyeyim.
Sorayım mı tekrar? Bizimki de Türkçeydi.
Yok yok, Barmer falan, e, işte ülke parkı.
Ha, Barmer. Barmer sigorta şirketi.
Biliyorum biliyorum.
Evet.
E, ülkelerde sigorta şirketleri var ya, işte A K istiyor, Barmer istiyor, şu istiyor demeyelim de.
Hmm, evet. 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 Evet.
E, iki bin on beş yılında Avrupa Birliği ülkeleri bir kanun çıkardı.
Evet.
Avrupa Birliği'ne bağlı ülke, yani birden fazla ülkeden eğer emekliyseniz o yaşadığınız ülkeye, e, sabit olarak ikametinizin olduğu ülkeye sağlık sigortası için kırk euro ortalama, hani biri otuz sekiz al, Almanya otuz dokuz alıyor, biri kırk bir alıyor, biri iki kırk beş alıyor ama ortalama kırk euro gibi bir sağlık sigortası primi istiyor ve e, ayrıca da diyor bu bir gelirdir, bana da vergi ödeyeceksin diyor. on euro ile on beş euro arası da bir oradan vergi istiyor. Ortalama elli euro gibi bir, bir maliyet çıkarıyor. Şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yer şu. Biz Avrupa Birliği ülkesi değiliz Türkiye olarak. Fakat Avrupa Birliği ülkeleri Türk vatandaşlarının e, Türkiye'den aldıkları maaşlara da aynı uygulamayı yapıyor. Yakaladığı veya öğrendiği anda geçmişe dönük beş yıllık bu e, hem sağlık sigortasına hem vergi dairesine yatırılacak parayı toplu olarak ve faizleriyle istiyor. Şimdi vatandaş hep bize soruyor, bildirelim mi bildirmeyelim mi? Otomatik bilgi paylaşımı içinde de değerlendirdiğimizde e, ben siz bilirsiniz diyorum.
Evet.
Çünkü yakalandığınızda, bugün yakalanırsanız geçmişe dönük beş yıllık, on beş yıl sonra yakalanırsanız geçmişe dönük beş yıllık bir parayı sizden alacaklar. E, bu konuda çok üstünüze gitmiyorlar. Bunu alıp götürüyorlar. Yani bir niye sakladın, niye ettin bilmiyordum deyip geçiyor şu anda insanlar. Parayı ödüyorlar. Ha burada ay be ay döküm isteyecekler sizden. E, bu nedenle veya başka bir nedenle yaşadığınız ülke sizin Türkiye'den emekli aylığı aldığınızı öğrenirse aylığın başladığı tarihten itibaren Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan döküm istiyor. Dolayısıyla da ne kadar maaş aldın, ne kadar sosyal ödenek aldın, bunların tamamı üzerinden size bir maliyet çıkarıyor. Ee, devlet kendi de isteyebilir bu kişi sizden emekli diye ama hani burada ha gitsin o kurumdan alsın ya da sen ver, sen ver daha sağlıklı, en azından ne verdiğini görürsün.
Evet.
Ben mi vereyim yoksa sigorta şirketi Türkiye'den mi dedi? Sigorta şirketi Türkiye'den bunu istemeye yetkili fakat sizden isteyecek. Asla da gitsin kendi alsın gibi bir beklemeye gerek yok. Bir sonraki adımda yaptırım uygular.
Evet.
Yakalandınız mı vereceksiniz açıkçası.
Şimdi diyor ki e, şehrini de yazmış, ben söylemeyeceğim, ismini de yazmış, ben söylemeyeceğim sevgili seyircimizin.
Yok,
Ee, sosyal yardım parası alıyorum. Geçen sene Türkiye'den ev aldık, Almanya'dan sorun olur mu yardıma diyor, aldığımız yardıma.
öğrenilirse sadece o geçen yıl aldığın evle sınırlı kalmazsın.
Evet.
Ee, bu parayı nereden buldun derler.
Hem bize hiçbir yerde mal varlığım yok dedin, yardım alıyorsun der.
Benden yardım alırken bir parayla sen ev almışsın.
Evet. Evet.
Gerçekten bu e, suç, çünkü yardım alırken diyorsun ki ben geçinemiyorum, param yok.
Evet. Suç. Evet.
Ama e, geçinemediğim vakitte e, ben sosyal yardıma ihtiyaç duyduğum, e, duyuyorum dediğin vakitte gitmişsin, ev almışsın. Bunu nasıl açıklarsınız bilmiyorum. Bu para nereden çıktı diyecekler. Parayı nereden buldun diyecekler. Yetmeyecek. Başka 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 işte sizden e-devleti kesinlikle isteyecekler.
Evet.
Vermeyin ama e, sizden yazılı git falanca daireden. O falanca dairelerin adını bilerek söylemek istemiyorum. Çünkü e, yaşadığınız ülke makamları da o dairelerden yazışma yapmasın diye söylemiyorum.
Evet.
Falanca daireden şu belgeyi, falanca kurumdan bu belgeyi getir. Yardımını durdurduk. Hatta yardımını ta şeyden itibaren, verdiğim günden itibaren de geri istiyorum diyebilirler.
Evet.
Yani bunları yaparken mutlaka mutlaka kendi kendinize değil, e, mutlaka tedbirlerinizi alın. Yoksa ciddi sıkıntı yaşarsınız.
<clears throat> Müthiş sıkıntı. Size verdikleri paraları geri alırlar.
Burada başka da bir şey var.
Ceza.
Yani yardım alıyorsun, ev alıyorsun.
Evet. Nasıl oluyor bu iş? Yani.
Yardıma muhtaçsan, ihtiyaç sahibiysen neden geldin, gittin Türkiye'den ev aldın? Bu para nereden geldi? Sen bu parayı nereden buldun?
Evet. E, şimdi e, diyor ki Mehtap Hanım, iki bin on dokuz yılı için İş Bankası için gerekli tedbirleri almamız mümkün mü? Bu konuda adli teknik destek veriyor musunuz demiş. Sevgili.
iki bin on dokuz için bahsettiği banka üzerinden tedbir almak için hala vakit var. Derhal Türkiye'ye gelmesi lazım. Herkes için söylüyorum.
Evet.
Ee, yani bir hukuki destek alın diyoruz.
Evet. Almadan da yapmayın zaten.
Ama hemen Türkiye'ye, hemen Türkiye'ye gelin.
Evet.
Hemen.
Hemen e, anında gelin.
Yani eğer izliyorsanız ki soruyu sorduğunuza göre izliyorsunuz, bence şu anda uçak bileti bakın.
İzliyor, izliyor. Evet. Efendim, bir dakika. Şu demiş. E, bir on altı iki bin yirmide A O K iptal belgesi aldım. Sosyal amttan hiç yardım almadığıma dair dahil belge aldım. Yabancılar Dairesi'ne kütüğümü yıktırdım.
bir yirmi iki bin yirmi Almanya'yı terk ettim. Türkiye'de iki bin yirmide emlak satışı yaptım. Halen önlem almama gerek var mı demiş sevgili seyircimiz.
Bir şeye bakmak lazım. iki bin on dokuz verileri paylaşılıyor ya.
Evet.
Hani büyük bir ihtimalle ihtiyaç duymayacaktır ama niye riske girsin? Bir yıl tedbir almış ve büyük bir ihtimalle yok A O K'dan onu iptal ettirdim, oturumumu iptal ettim.
Evet.
Bir korkusu olan, gerçekten kaygı ve korkuyla yapılmış bir işlemdir bu.
Evet. Evet.
E, son tedbirinde mutlaka, yani gerekli tedbirlerini de iki bin on dokuzda kapsar şekilde alsın. Hani rutininde e, bu kadar tedbir alan bir kişi yüzde doksan dokuz e, bir kaygı korku içinde yapmıştır bunu.
O yüzden de
Tedbiri mutlaka alsın, yani e, ülkeyi terk edecek kadar, e, Türkiye'ye kesin dönecek kadar eğer bir tedbir alma ihtiyacı duyduysanız iki bin on dokuzu riske atmayın derim.
evet sevgili seyircimizin sorusu bu idi ve cevabı da e, zannediyorum seyretti. E, ve şimdi bu iki bin on dokuz iki bin yirmiyi gerçekten çok karıştırıyorlar.
Veriler paylaşılmadı. E, paylaşılan ülkeler var. Yunanistan'a verildi. iki bin on sekiz bile verilmiş olabilir. Hatırlayamadım, yanımda belgelerim yok. iki bin on dokuz kesinlikle Yunanistan'a aktarıldı. Amerika'ya gönderildi. Kanada gönderilmek üzere. Ee, biz yoğun olarak verilmedi dediğimiz ülkeler, diğer ülkeler de yanlış anlamasınlar. Ee, beş Avrupa ülkesi.
Evet.
İngiltere'ye aktarım başladı diye hatırlıyorum. Ee, dolayısıyla bu ülkelerde, yani bizim Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa, Avusturya bu yıl içinde mutlaka paylaşılacak. Hala tedbir alma şansları var.
Evet.
Ama diğer ülkelere taahhütlerimizi bilerek, isteyerek de yerine getiriyoruz. Sevinerek, mutlu olarak demiyorum ama biz veri paylaşımını yapıyoruz. E, bu konuda samimiyiz ve ciddiyiz de dünyaya göstermek zorunda Türkiye. Bir de taahhüt ettiğimiz şeyler vardı. Mesela biz İngiltere'ye iki bin on sekizde taahhüt etmiştik.
Evet.
iki bin on dokuzu daha erken taahhüt etmiştik. Dolayısıyla onlar <clears throat> biz yetiştiremiyoruz dediler.
Onlar dediler, evet.
Fakat onlar da gerçekten inanılmaz pandemide e, zor günler yaşadılar.
Zor günler yaşadı.
Yine çok yoğunlaştı. Yine Amerika'da çok yoğunlaşmış.
Evet.
Günlük yüz bin vaka.
Efendim önce size teşekkür ediyorum yardımcı olduğunuz için. Yardımcı oluyorsunuz demiş sevgili seyircimiz. Bizler, bizlere, sizlere bir sorum var. Arkadaş T R'den gelen bir arkadaş. Bankadan biri bankayı değişmiş. Parasını yatırmış. Yani bir bankadan almış, öbür bankaya yapmış.
Hı hı.
İyi mi yapmış?
Aferin.
Ya işte aferin ya aferin.
Aferin. Aferin, hiç kimse akıl edememişti.
Türkiye adresini Türkiye adresini almışlar.
<laughs>
Yeterli demişler. Doğru mu? Selam. Bilgi paylaşımı olmaz demişler. Yalan söylemişler. Yanlış söylemişler. İz bırakmış. Oradan alıp oraya yatırıyor. Nerede?
Ondan sonra da tedbir bilgi paylaşımı kim demiş, niye demiş, kimler söylemiş? Bu sevgili seyircimize bu aklı fikri veren kim? Kim? Merak ediyorum ya. Vallahi kim? Evet.
Aferin, çok güzel yapmış.
Evet.
E, çünkü e, parayı çektiği banka cezalıydı. Türkiye sadece oradaki verileri verecek. Öbür banka suçlu değil yani oradan.
Evet.
Zaten yaşadığı ülke de o bankaya sormaz. Yani e, aldığınız tedbirlerin e, tedbir olmadığı, mesela bu tedbir değil.
Ya bir bankadan alıyorsun, öbürüne yatırıyorsun ya.
Belki, belki iki bin on dokuzu yirmiyi sıkıntısız geçirebilir.
Evet. Evet. Evet.
iki bin yirmi birde sıkıntı yaşama ihtimali yüzde altmış yetmiş. Yani iki bin yirmi ikiye girdiğimizde bu verilerle ilgili hala tedbir almadıysa ama iki bin on dokuzu yirmiyi de
O zaman geriye dönük o zaman isteyecekler. iki bin yirmiyi on dokuzu da isteyecekler o zaman.
yani işte tabii ki o zaman diyecekler ki bu nereden geldi?
Evet, evet.
Hele ki bu şekliyle tedbir aldım diyerek yakalandınız.
Evet. Evet.
iki bin yirmi üçte yakalandınız, iki bin yirmi iki verisi paylaşılırken veya iki bin yirmi biri iki bin yirmi ikide yakalandınız.
Evet. Evet.
İki kişi zan altında kalacak siz. Nerede bu veriler, niye görülmedi diyecek. İki, Türkiye. Siz bize verileri <laughs> sıkıntılı verdiniz diyecekler.
Evet.
Yani bu ya, aklım almıyor. Bir bankadan parayı aldım öbürüne yatırdım. Güzel, aferin, çok güzel olmuş. Ha, geçicidir belki, başka tedbiri vardır bilemem ama o bambaşka bir şey.
Yani çözüm değil, iz bırakıyorsunuz. Ben buradayım, gelin beni bulun diyorsunuz. Türkçesi bu. Mealen açıklaması bu yani. Yani hiçbir e, aslında e, sıkıntı yokken kendi başınıza sıkıntı açmış oluyorsunuz. E, bir başka bankadan alıp paranızı öbür bankaya yatırıyorsunuz. Yani değişen bir şey yok ki. Şu sağ cebinden alıp sol cebine veya sol cebinden alıp sağ cebine koyuyorsun. Bu da gözüküyor zaten. Ha, önlem tedbir aldın mı? Doğru bir tedbir alabildin mi? Gerçekten e, önlem aldın mı? O, o da işte kişilere münhasır bir olay ve bunu da herkese ayrı ayrı uygulamak lazım. Hangi sırf bu olay sırf bankayla bitmiyor sevgili seyirciler. Yani banka işi değil. Diğer bir sürü onu kovalayan, onu takip eden diğer işlemler var, diğer mevzular var. İşte onu da biz bilemiyoruz. Hukuki açıdan o işi bilen insanlar sizin bu sıkıntıdan efendim hukuki yollarla kurtulmanız veya önlem almanız konusunda size yardımcı oluyorlar. Bu kadar net ve basit. Niye uğraşıyorsunuz? Ya ceza var işin içerisinde. Üçün beşin hesabını yapıp niye boşu boşuna kendinizi hala rizikoya atmaya devam ediyor? Ya bu iş olacak, verilecek. Bu senenin sonunda bu bilgiler paylaşılıyor, paylaşılıyor. Bunun kaçarı yok. iki bin on dokuzda paylaşılıyor. iki bin yirmide bu senenin sonunda otuz bir Aralık'ta paylaşılmış oluyor. Yalnız iki bin on dokuz henüz bitmedi. iki bin yirmi bilgilerinin paylaşımı, yani gelir idaresindeki e, havuzda efendim birikmesi henüz daha bitmedi. Bir toplanıyor yani. Bu toplanma e, mevzusunda hala tedbir alma durumunuz var. Belki sizinle ilgili bankanızdan yazı gönderilmişse bile onun tekrar edilmesi, yani tekrar düzenlentilmesi, düzenlenmesi gibi efendim e, durum bile söz konusu. Yanlış mı diyorum?
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi yani? Yani gitmiş banka vermiş gelir idaresine ama bunu tekrar düzenleyebiliyor banka.
Ee, bazı bankalar eksik gönderdi diyelim, hatalı gönderdi, veriler tam sağlıklı değildi.
Evet. Evet. Evet.
E, birçok gerekçesi olabilir. Bu ay içerisinde yeniden verileri düzenleyen bankalar var.
Hı, yeniden.
Yeniden verecek ama bundan sonrasında yeniden o veriler güncellenmez bu aydan sonra. Çünkü artık Türkiye'de o güncellemeyi yetiştirip de yurt dışına aktaramaz vakit çok az. Koskoca bir yılı geçirdik.
Evet.
Hala vatandaş tedbir almıyorsa artık bu vatandaşın kendi derdidir başına gelecekler, kendi tercihidir.
E, ne yapalım artık? Evet. Kendin, kendim ettim, kendim buldum türküsünü söyleyin ondan sonra. Kendim ettim, gül gibi sarardım, soldum. Artık nasıl derseniz, gül gibi mi, efendim başka bir ağaç olarak mı? Çünkü biz size elimizden geleni yaptık. Alo.
Alo, iyi günler.
Merhaba efendim.
Ha, merhabalar, iyi günler.
İyi günler.
Ee, bir sorum olacaktı da eşimle ilgili.
Tabii buyurun.
Hı hı.
Ee, eşim e, dörde bir yetmiş dört doğumlu.
Hı hı.
Evet.
Almanya'da işe başlama tarihi altıncı ayın biri doksan bir, Ausbildung'a başlamış.
Hı hı.
Şu anda da Alman vatandaşı. Allah'a şükür bir beş yıllık bir Türk vatandaşlığı var.
Şu anda Alman vatandaşı.
Artı, evet şu anda Alman vatandaşı.
Yani yetmiş bir doğumlu, e, yetmiş dört.
Yok yetmiş dört, yetmiş dört.
seksen iki. Ne zaman Alman oldu? Yıl söyleyin bana.
beş yıl Türk vatandaşlığı var, beş yıl öyle söyleyeyim.
beş yıllık, yani beş yaşında mı oldu yoksa yirmi beş yaşında mı? Bunu öğrenmeye çalışıyorum.
Ha yok, e, yaşını tam söyleyeyim, yirmi üç yaşından yirmi sekiz yaşına kadar Türk vatandaşıydı.
yirmi ikiden mi?
yirmi üç.
yirmi üç.
yirmi, evet.
Ha, yirmi sekize. Eşiniz e, yurt dışı doğumlu ya da çocukken yurt dışına gelmiş bir kişi mi?
iki yaşına gelmiş.
iki yaşında gelmiş, tamam.
altıncı ayın birinde de doksan birde de Ausbildung'a başladı.
Hı hı.
üç tane çocuğumuz var.
Hangi yıllar?
doksan yedi, iki bin, doksan yedi, iki bin ve iki bin sekiz.
Alman doksan yedi Türk vatandaşıydı.
Evet.
Değil mi?
Yok yok değildi, değil, değil, değil.
Üçü de Türk vatan, Alman vatandaşı.
Üçü de Alman vatandaşı. Evet.
Evet, e, eşim emekli olabilir mi diyeceksiniz.
Ben,
Bir de şeyi tam öğrensem, yirmi sekiz yaş hesap makinesi doksan yirmi sekiz yaşında Türk vatandaşlığından çıktı değil mi?
bir de evet.
E, ben hesapladım tahmini beş yıl.
Siz bana yılı söyler misiniz? Hesaplama yapmayın ne olur. Bana t- iki bin altıda deyin, doksan altıda deyin. Ben hesaplama yapayım.
Evet.
Tamam o zaman. E, Alman vatandaşlığına geçtiğimiz zaman mı diyelim?
Evet.
Ha, hangi sene Alman vatandaşlığına geçti?
Dur, tam hesap edelim o zaman.
Ya kaç yılında?
doksan,
Kaç yılında geçti?
doksan altı.
doksan altı. Tamam. Ya bak yanlış hesaplamışsınız. Şimdi ben hesapladım. İki seçeneğiniz var. dört yıl Türk vatandaşlığı, şey on sekiz yaşından sonra dört yılı var.
Evet.
Hı hı.
Ee, altı yılda çocuklardan var. Peki siz iki bin on dokuzda hiç izlediniz mi iki bin on dokuz öncesi bizi?
Evet.
Merak ettiğim için soruyorum.
E, iki bin on dokuz öncesi.
Kanun değişiyor, borçlanın falan dediğimizde izlememiştiniz değil mi? Ya da izlediniz ciddi.
Yok, hayır, hayır. İzledim sizi, izledim. O yüzden biz e, Türkiye'de bir çalışması oldu. Bu Türk vatandaşı, Türk vatandaşlığı süresini borçlandık.
Borçlanma yaptık mı?
Evet.
Ha, dört yıl mı borçlandınız?
Evet, dört yıl.
Dört yıl, ha şöyle. Şimdi o zaman güzel. Ee, yavaş yavaş söylüyorsun ama iyi söylüyorsun. elli, elli sekiz yaşında emekli olabilir. Ee, gün olarak kaç gün borçlanma geldi onu bir görmek lazım. Kalan süresi annelik borçlanmasıyla tamamlanır. İllere göre bu annelik borçlanması dava da gerektirebilir. Fakat e, özellikle bu tür işlerde bazen sen işte altmış üç yaşında emekli olacaksınla da karşı karşıya kalıyoruz. Onlarla karşılaşmamak için e, yani bir destek alarak elli sekiz yaşında S S K üzerinden emekliliğe hak kazanır.
Yani do- doğru soru şu olacaktı. Şimdiden bugünleri borçlanmak avantajlı olur mu bize? Onu düşünmek. Çünkü bayağı bir süre var.
Durmadan kanunlar değişiyor. Doğru, doğru cevap şu. <clears throat> e, bence bir elli sekiz yaşı garantiye alacak şekilde borçlanmayı tamamlamak lazım.
Hı hı.
Yani çok da para tutmaz bu. Ee, bence işte e, mutlaka borçlanmayı yapın.
He, yani ben de hani ma- mantıken şöyle düşündüm. Yani on sene
EMEKLilik gelsin de niye şimdiden paramı Türkiye'de kasada dursun da ben o zaman borçlanayım diye düşündünüz. Doğru değil.
aynen aynen. Ha, doğru.
Doğru değil. Ee, şöyle düşünün. Siz eğer o dört yılı borçlanmasaydınız hayatta bir daha eşiniz emekli olma şansını yakalamayabilirdi.
Hı hı.
Ee, sıkıntı yaşayabilirdiniz. Şu anda şeyi konuşurduk. Türk vatandaşı olmadığı dönemler için dava açalım, şansımızı deneyelim konuşurduk.
Hı hı. Hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ee, kanun üç yıl sonra dört yıl sonra değişirse eyvah mı diyeceksiniz?
Demek zorunda kalacağım artık.
Ha, yani hemen vakit geçirmeyin.
Evet.
Yani elinizde e, böyle bir hak varken e, birazcık da Türk, Türk devletinden bir çok para alacaksınız. Birazcık da lütfen devlet kullansın bu parayı.
Tamam olur. Olur.
Yani e, on on beş bin euro yatırarak e, otuz yıl para alacaksınız Türkiye'den.
Abi, evet evet.
Ya bunu da tasarrufunu bir zahmet düşünmeyin artık.
Dedi, Evet, dediğim gibi yani sizin tavsiyelerinizden ötürü biz bu Türk günlerini, Türk pazartesi günlerini ödedik.
Hı hı.
Ama e, on yedi yaşındaki o sigortalık süresini ödetmediler. Doğru mu?
on sekiz yaş üzeri dört yılınız var dedim ya. <clears throat> Yani orada on sekiz yaş altını borçlanamıyorsunuz.
He, anladım. Ha, şey, prim yatsa dahi değil mi?
Prim yatsa dahi borçlanamazsınız.
Ha, tamam, o zaman doğru. Tamam. O zaman yani çocuk borçlanma bir teknik bir çalışma gerektiriyor. O zaman size ben dönerim.
Ya bu şey bir geçiş döneminden de geçiliyor. Bence bir e, hukuki destek almanızda fayda var. Ödeyeceğiniz para da çok atla deve para değil. Yurt dışı borçlanmadan bile ucuz para yatıracaksınız bir an önce.
Doğru.
Bakın bu hak sizin elinizden değiştirilir ve alınırsa. Derse ki Bağkur, derse ki başka bir şey, eşiniz bir daha emekli olamaz.
Doğru, doğru.
Düşünmeyin.
Doğru. Yani ülkedeki yapılan işlem basitti ama bu çocuk borçlama biraz e,
Yani bir e, şey yapın, e, mutlaka destek alarak yapın.
tamam.
Bu konuda da hani işi yokuşa sürmek için yakında çok yani bir yılda üç yılda demiyorum, belki de bir günde e, daha fazla para almak için burayı da başka bir şeye çevirirler bu hakkı. Sıkıntı yaşarsınız.
Tamam.
Zaten sıkıntı üstüne sıkıntı yaşıyoruz.
Hadi. Tam, e, teşekkür ederim.
Peki.
Yani benim tereddüdüm sadece şeydi, on yıl uzun bir süre var dedim. Hani bu kadar parayı yapıp oraya taşımak.
Yatırın yatırın, birazcık da Türkiye'de kalsın paranız.
Tamam.
Tamam, öyle yapalım.
Peki.
Oldu.
Tamam efendim. Peki.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi pazarlar. Sağ olun. Ee, çok sevdiğim bir. Hayırlı yayınlar ama şu an nasıl bir tedbir almalıyız bankalar için demiş.
Bayılıyorum bu soruya.
Yani masum mu soruyorlar? Demin bir tanesi yazmış ya zaten.
İlk defa mı izliyorlar yoksa <laughs> yani bir de ben bu soruyu sorayım mı diyorlar.
<laughs> Bilmiyorum. Ha yani ya.
Yani her kişinin, de, yorulmadan cevap vereceğim. Her kişinin durumu farklı, nasıl tedbiri farklı, neler yapılması gerektiği farklı. Ee, özellikle siz zarar görmeyesiniz diye televizyondan bu mahrem, bu mahrem bir konu.
Evet.
Bunlarla ilgili cevap vermiyoruz.
Evet.
Yani vereceğimiz cevap size zarar verecek. Ee, bunu isterseniz, bu soruyu sormak isteyen her <laughs> vatandaşımız düşünsün. Lan biz bu zarara da razıyız derse verelim.
Ha. Ha o zaman ismini de verelim, cismini de, adresi de verelim.
Ha, ama ismini ve kimlik fotokopisini gönderene verelim.
Ha, evet. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler efendim, buyurun.
Ee, ben İsviçre'den arıyorum da.
Evet.
Ee, bir sorum olacaktı bir hanım için bir de kendim için.
Hı hı.
Buyurun.
Ee, hanım e, benim iki bin on iki yılında işe başladı.
Evet.
Hı hı.
Daha hala çalışır durumda.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında da ben işe başladım. Ben de çalışır durumdayım.
Hı hı.
Ne kadar borçlanmak için para yatırmamız gerekiyor? Bir de ne zaman emekli olabiliriz?
Eşin altmış yaşında olur. Direkt söyleyeyim kaç doğum. Türkiye'de çalıştı mı daha önce? Kaç doğumlu?
Hiç, hiçbirimiz çalışmadık Türkiye'de.
Anladım. Ee, Türkiye'de çalışarak S S K'lı olarak emeklilik hakkı tamamen kalktı ama lütfen e, çoktan bu konuyu da anlatmıyorduk.
Evet, anlat.
Lütfen her biriniz Türkiye'de S S K'dan emekli olmak maksadıyla değil, altını çizerek söylüyorum kanun değişmezse.
Evet.
Ama emekli aylığınız her geçen, yani borçlanmayı diyelim ki parça parça yaptık, beş yıl sonra yaptık, on yıl sonra yaptık ya da bugün yaptık fark etmez ama Türkiye'ye gittiğinizde usulüne uygun bir şekilde kendi bildiğiniz bulduğunuz bir iş yerinde e, gerçek bir çalışma yapın.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunu şu nedenle söylüyorum, sonra sizin sorunuza cevap vereceğim. E, ne zaman Türkiye'de çalışmaya başladınız o günden itibaren bağlanacak emekli aylığınızın ay be ay düşmesi engelleniyor.
Evet. Hı hı.
Yoksa e, her geçen gün Türkiye'de her yılda bir e, dört lira, ben, diyelim ki ben iki bin otuzda borçlandım, iki bin yirmide borçlanırken nanla iki bin otuzda borçlanan arasında emekli aylığı arasında yüz yüz elli lira fark doğar en az. Bu yüzden çalışmayı yapın. Şimdi de sizin sorunuza cevap vereyim. Eşiniz altmış yaşında emekli olur yedi bin iki yüz günden.
Evet. Evet.
Siz e, sizin için de aslında altmışı planlamak iyi olur. Çünkü elli yedi elli sekizde emekli olabilirsiniz ama çok para yatıracaksınız.
Hı hı.
Sizin için de altmış yaşında beş bin dört yüz gün üzerinden emekli olursunuz. Ama dediğim gibi eğer hepsini bugün ödemeyeceksek, yarın borçlanmaya müracaat etmiyorsak yapacağımız iş gidip Türkiye'de bir S S K'lı çalışmayı yapmak.
Evet.
Çünkü yıllık otuz kırk lira emekli aylığı farkı doğar. on yılla çarptığımızda iki yüz üç yüz dört yüz lira olur bu.
E, Mehtap Hanım bir sor bir sorum daha olacak da.
Çalışın. <clears throat> Buyurun.
Ee, peki benim hanım ev hanım olarak yurt dışından ev hanım olarak e, Türkiye'de emekli olur mu?
Ee, şimdi biz onu, e, tü, peki şunu sorayım. Eşiniz kaç doğumlu, İsviçre'ye ne zaman gitti?
bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu, e, iki bin beşte geldi İsviçre'ye.
Yani iki bin beşten bugüne kadar olan süreyi borçlanabiliriz. iki bin yirmi beşe kadar da borçlanması gerekecek.
Ha.
Yani emekli olabilmesi için yirmi yıl borçlanacak.
Ha, tamam oldu. Teşekkür ederim Mehtap Hanım.
Ev hanımı ya da çalışma o ayrı bir şey ama çalışma var olduğu sürece çalışma belgelerini mutlaka ben kullanmaktan yanayım.
Evet.
Yarın bir gün üç günlüğüne kanun değişir, başka bir lüks gelirse, çünkü Türkiye maaşları düşürmekten yana, bunun maaşlarının düşmemesi için en sağlıklı borçlanma nedir diye bunun konuda da dikkatli davranmak lazım.
Tamam oldu. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Evet, iyi günler efendim, iyi günler.
İyi günler. Sağ olun. Teşekkürler. İyi günler.
Ee, merhaba Mehtap Hanım, merhaba Zeki Bey, iyi yayınlar dilerim. Almanya'da mukim olan babamın yaşlılık nedeniyle Türkiye'deki bulunan hesabını takip edebilmek ve işlemlerini gerçekleştirebilmek için bu yaz vekalet verdi. Bu durumda bilgi paylaşımı asıl hesap sahibinin bilgilerinin yanında benim de bilgim paylaşılacak mı? Ortak hesap kategorisine girer mi? Selamlar demiş sevgili seyircimiz.
Vekalet ise ortak hesap kategorisine girmez. Ee, ama babasının bilgileri paylaşılır. Babası Allah uzun ömür versin öldüğünde de bütün mirasçıları bu konuda hak sahibi olacağını bilirler.
Evet.
Her biriniz bunu bildirmek zorunda kalırsınız.
Evet. Merhaba, e, ismini söylemiş, söylemiyorum. Türkiye'de ortalama dört veya beş bin euro civarında devre mülküm var. Almanya'da hem çalışıyorum hem de sosyal yardım alıyorum. Bilgi paylaşımında problem yaşar mıyım demiş sevgili seyircimiz.
Bal gibi yaşarsınız. Bence e, bu gece uçak var.
<laughs> Mehtap Hanım gideceği için biliyor.
Birkaç tane binin gelin.
<laughs> Bu gece uçak var bir şey.
Yani binin gelin.
Evet.
Bal gibi yaşarsınız ve hani devre mülk şu kadar gelir.
Evet. Bir de sosyal yardım almak.
Tedbir alınmadıysa sosyal yardım, ateşin içinde dans etmek.
Evet.
Ateş dansı yapıyorsunuz.
Yanarsınız diyor Mehtap Hanım. Köz olursunuz diyor. Ee, ben teşekkürler yardımınız için. Bankaya sormuşlar, ben yurt dışındayım. Oranın adresini vermiştim. Önceki adres bilgi paylaşımı var. Nasıl verilmez demişler. Banka demiş T R adresini verin demiş. Bankanın ismini vermeyin. Buradan arkadaşın anlattığı bilgi. Hep arkadaşlarınızın anlattığı bilgi. Hep böyle kulaktan.
Ben arkadaşların, <laughs> ben arkadaşların derin bilgisi karşısında şapkamı çıkarıyorum.
Nereden biliyor bu arkadaşlar? Nereden biliyorlar ya? Evet söyle.
Yani ben, ben de bankacı olsaydım, siz de benim müşterim olsaydınız, e, banka bende, bana diyecekti ki çok müşteri ve çok para bul.
Evet. Evet.
Ben size bu cevabı verirdim. Ama ben bankacı olmadığım için sizin öyle ya da böyle e, bu işin üstünü kapatma olma ihtimalinin yüksek olduğu için bence bir daha bir daha o işi kontrol edin.
Evet.
Bir destek almanızda da fayda var derim.
Evet.
Ben bankacı olarak sorarsanız bankacının dediği doğru, kendi bankasını ve kendi bankasındaki topladığı parayı düşünmek zorunda.
Yani onu korumak zorunda kendisi, yani koruyacak. Sonuçta durum bundan ibaret. O yüzden de e, son yirmi günlük bir dönem var. Bu önlemler ve tedbir almak konusunda Mehtap Hanım'ın söylediği gibi e, uçak fiyatları da düşük bence. Hala ha bu yazılanları gördükçe hala bir şey yapmamışlar görüyorum. Ama onlar da haklı, piyasada bu konuyla ilgili az olan konuştuğu.
Hiçbir şey. Bak ben e, hep yayınlarında bankacı kimi düşünür?
Evet. Evet.
Bankasını. Çünkü e, müşteri sayısı, e, Ta, e, idare ettiği para miktarı düşünce bankalarda son dönemde gerçekten eleman çıkarıyor.
Evet. Evet.
Çıkarılacak eleman kategorisine girmek istemiyor.
Evet.
Ya ne yapabilir?
Son bir dakika.
Son e, otomatik bilgi paylaşımı kapsamında bankalarınızla, tapularınızla ilgili tedbir almak için mutlaka gelin. Gelmeden tedbir alınmıyor. E, tapular otomatik bilgi paylaşımı kapsamında değil ama yaşadığınız ülkeler araştırıyor. E bunda yakalanmak istemiyorsanız önümüzdeki süreçte en çok konuşacağımız konulardan birisi tapular olacak.
Evet.
Onları da koruya, korumaya almanızda fayda var.
Evet efendim. Teşekkür ediyoruz Mehtap Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ee, herhalde bu, bu gece dönüyor Mehtap Hanım Ankara'da kendisi. Ee, üç gün misafirimiz oldu. Sizin için, Avrupalı Türkler için geldi. O kadar zahmete katlandı. Efendim bu kadar e, size bilgiler vermeye çalıştık, anlattık, e, çabaladık. Elimizden geldiği, dilimizden döndüğü kadar gerçekten anlattık. Ama tabii ki görüyoruz ki bizim sözlerimize inananlar veya bizim dediklerimize inanıp önlem ve tedbirini alanların durumunda herhangi bir sıkıntı olmayacak inşallah. Ama almayanlar için hep birlikte ağlayacağız. Yani yaşananları gördükçe ağlayacağız. Biz demiştik diyeceğiz. Sevmiyorum biz demiştik demeyi ama hep söylüyorum çünkü hep biz demiştik. Tarihleri dedik, olacakları söyledik, neler yapılacağını söyledik, nasıl tedbir alınacağını söyledik. Ama karga kılavuzların peşinden koşanlar nereye gideceği belli. Bülbülün peşinden koşanlar da güle gidiyor. Evet, şimdilik bu kadar efendim. Bir hukuk masasının daha sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda yine hukuk masası saatlerinde tekrar birlikte olmak ümidiyle Mehtap Hanım'a da güle güle diyoruz. Size de hoşça kalın diyoruz.